YouTube katıl tuşu üzerinden bize HAL9000 ve üzeri seviyede destek olan YouTube destekçilerimiz bana bizzat sorularını iletebiliyorlar. Onlar birazcık birikti, dolayısıyla bugün onlardan seçtiğim ve her biri birbirinden ilginç olan 3 soruyu cevaplayacağım. O sırada bir dolu yan konudan da bahsetme imkanımız olacak. İlki Ruşen Birben'den geliyor. Merhabalar Çağrı Bey, size sormak istediğim bir soru var. İnsanlar nasıl oldu da dünyanın dört bir yanına yayılabildi? Evrimsel süreçte primatlardan insanlar oluşmuş olsa da bu canlıların sürdürülebilir şekilde dünyanın her köşesine yayılması bana oldukça mucizevi geliyor. Farklı ortamlarda ilkel insanların hayatta kalamayıp yok olması gerekmez miydi? Örneğin Rusya gibi soğuk ve zorlu bölgelere nasıl ve neden gidildi? Japonya gibi bir adaya nasıl ulaşıldı? Veya Amerika kıtasında coğrafi keşifler döneminde zaten insan topluluklarının bulunması nasıl mümkün oldu? Aslında sizden spesifik olarak bu bölgelerden birine nasıl gidildiğinin cevabını değil, genel olarak modern çağ öncesinde insanların nasıl böylesine farklı ve zorlu coğrafyalara adapte olabildiğini, ortam koşulları el vermediğinde nasıl geçiş sağlandığını veya geçilemeyen yerler olup olmadığını öğrenmek istiyorum. Yaptığınız bilim anlatıcılığına minnettar olduğumu belirtmek istiyorum. Teşekkürler demiş. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Bu gerçekten çok güzel bir soru. Çünkü düşünecek olursanız bir türün belli bir bölgede evrimleşip de oradan bütün gezegene yayılması başlı başına ilginç bir hikaye. Hele ki yayılan tür bizim türümüzse. Öncelikle asıl soruyu cevaplayayım. Sonra insanların farklı coğrafyalara tam olarak nasıl yayıldığının da üzerinden geçelim. Sosyal medyada şu fotoğrafı illaki görmüşsünüzdür. İkinci Dünya Savaşı sırasında Abraham Wald isimli bir istatistikçi cepheden üsse geri dönen uçakların nerelerinin en çok kurşuna tutulduğunu bu şekilde bir grafiğe dökmüştü. Şimdi bu grafiğe göre sizce uçakların hangi kısımlarını güçlendirmemiz gerekiyor? Kanat uçları ve gövdenin ortasında en çok mermi yiyen yerler, öyle değil mi? Değil işte. Hiç kurşun yemeyen yerler güçlendirilmeli. Çünkü unutmayın, bunlar savaşa gidip de üsse geri dönmeyi başaran uçaklar. Dolayısıyla bu uçakların mermi yediği yerler uçakları düşürmeye yetmemiş olan bölgeler. Geri dönemeyen uçaklarsa o noktaların bulunmadığı yerlerden kurşun yemiş olmalılar ki üsse geri dönemeyecek kadar hasar alıp çakılmışlar ve veri setimize dahil olamamışlar. İşte ilk etapta bariz olmayabilen bu gerçeğe hayatta kalan önyargısı diyoruz. İnsanlar olarak hayata bakışımızı hayatta kalanlar veya geri kalanlar üzerine kuruyoruz. Halbuki asıl hikayeyi anlatanlar hayatta kalamayanlar. Mesela Mark Zuckerberg, Bill Gates veya Elon Musk gibi tiplerin başarılarına bakıp zenginliğin anahtarının üniversiteyi yarım bırakmak olduğu gibi saçma sapan bir sonuca varıyoruz. Bu isimlerin ailelerinin hali hazırda sahip olduğu ün ve zenginlik sayesinde bunların oldukları yerlere gelebildiği gerçeği bir yana, Üniversiteyi bitirip de çok iyi yerlere gelen milyonları normal karşılıyoruz ve dolayısıyla onlar göze çok batmıyorlar.
Genius. I enjoy working with the people, talking about what we're going to get.
Ayrıca zengin olma hayaliyle üniversiteyi yarım bırakıp da berbat hayatlar yaşamak zorunda kalan milyonlardan da haberimiz olmuyor. Çünkü onların hayatı sosyal medyada paylaşılmaya değer değil. Bu cidden berbat bir algıda seçicilik tipi. Size bunun ölümcül sonuçlarını ilerleyen videolarda anlatacağım. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Bunu anlatma nedenim şu. İnsanların öyküsünü de hayatta kalan soy hatları üzerinden kurgulayınca zihnimizde mucizevi bir başarı öyküsü canlanıyor. İşte insanlar Afrika'da evrimleşmişler, sonra kıtayı terk etmişler, yeni yaşam alanlarında buzla, karla, çölle, yağmurla, çamurla, ölümcül hayvanlar ve hastalıklarla karşılaşmışlar ama bana mısın dememişler ve bütün dünyaya yayılmayı başarmışlar. Halbuki işin aslı öyle değil. Her şeyden önce canlılık tarihine bir bütün olarak baktığımızda da benzer bir tablo görüyoruz. Canlılık gezegen çapında felaketlerden, işte kuraklıklardan, donmalardan, meteor çarpmalarından, yangınlardan geçmesine rağmen 8 milyon civarı tür bugüne kadar ulaşmayı başarabilmiş. Ne harika değil mi? Halbuki fosil kayda bakıyoruz. Bugün yaşayan her bir tür için ortalamada 100 ila 1000 kadar türün yok olduğunu görüyoruz. Türlerin içinde de aynı şey geçerli. Bugün her bir türün yer yer milyonlarca, hatta milyarlarca bireyi bulunabiliyor. Ama onların bugünlere gelebilmesi için kaç bireyin feci şekilde ölmesi gerekti? Ne acı dolu doğumlar yaşadılar, ne tür savaşlar verdiler, bunu görmezden geliyoruz. Bunun sebebi de işte o aynı hayatta kalan önyargısı. Şimdi gelelim insanlara. Bildiğiniz gibi türümüzün öyküsü bundan 300 bin yıl kadar önce Doğu Afrika'da başlıyor. Dolayısıyla insanların bir noktada Afrika'dan çıkıp Avrupa'ya, Asya'ya, Amerika'ya ve Avustralya'ya ulaşması gerekiyordu. Her şeyden önce sorudaki o asıl mesaja geri dönelim. Neden yayılma ihtiyacı duydular ki? Oldukları yerde dursalardı ya. Bu türlerde genel olarak pek görmediğimiz bir şey. Özellikle de memeli hayvanlarda, hele hele primatlarda. Çünkü beyin irileştikçe veri işleme kabiliyeti artıyor ve bunun bir yan ürünü olarak da merak dediğimiz şey güçleniyor. O tepenin arkasında daha fazla yemek olabilir mi? Şu denizin ötesinde daha güvenli yaşam alanları olabilir mi? Şu kokuyu takip edersem yeni sulak alanlar bulabilir miyim? İşte bu sorular insanda pik yapıyor ve dolayısıyla sınırlarımızı sürekli zorluyoruz. Bu şimdilerde adrenalin tutkunluğu falan gibi isimler alsa da bugün bile aynen devam ediyor. Keza bilim, sanat, felsefe gibi entelektüel uğraşların birçoğu hepimize içkin olan o merakın peşinden gitme arzusu sayesinde gelişiyor. Hem merak evrimsel açıdan da aşırı avantajlı. Çünkü yepyeni yaşam alanları, yepyeni beslenme ve su alanları keşfetmeyi sağlıyor. Statik türlerin sıklıkla yüzleştiği habitat yıkımı ve kaynak tükenmesi gibi sorunların şiddetini azaltıyor. Yani biyolojide normal olan zaten yayılmak, durmak değil. Virüsleri, bakterileri, böcekleri, kuşları, filleri düşünün. Oldukları yerde duruyorlar mı?
Durmuyorlar. Peki insanlar meraklarının peşinden gittiler de dünyaya nasıl yayıldılar? Hadi Avrupa ve Asya kolay çünkü bunlar Afrika'ya direkt olarak bağlanan kara parçaları. Yürüyerek geçilebilir. Hatta şu anda var olan yürüme yollarını kullanarak dünya üzerinde yürüyerek kat edebileceğiniz en uzun mesafe şöyle. Eğer yürüme yollarını takip etmeyecek olursanız bunu tabii ki biraz daha uzatabilirsiniz. Ama sonuç olarak Afrika'dan Avrupa ve Asya'ya ulaşmakta çok bir sıkıntı yok. İyi ama insanlar mesela Avustralya'ya nasıl ulaştılar? Amerika'ya nasıl ulaştılar? Koskoca okyanusları nasıl aştılar? Çünkü düşünecek olursanız dünyadaki karaların dağılımı son 200 milyon yılda böyle değişti değişmesine ama insanların Afrika'dan çıktığı 100 bin yıl kadar öncesinde dünya böyle gözüküyordu. Evet, bugünkünden hiç de farklı değil, değil mi? İlk bakışta Afrika'dan Amerika'ya olan tek yol Atlas Okyanusu'nu aşmak gibi gözüküyor. Ama işte tek yol o değildi ve atalarımız da o yoldan gitmediler. Bakın, o dönemle bugün arasındaki büyük bir fark Rusya'nın en doğusundaki Kamçatka Yarımadası'yla Kuzey Amerika'nın en kuzeybatısında yer alan Alaska arasında bulunan Bering Boğazı'nın tamamen donmuş olmasıydı. Bu kara köprüsüne Beringia diyoruz ve Beringia tarih boyunca farklı zamanlarda tekrar tekrar oluşup sonra eriyerek yok olduğunu bildiğimiz müthiş bir köprü. Ve atalarımız da son buzul çağı bitmeden önce bu köprü sayesinde Amerika kıtasına ulaşmayı başardılar. Bu arada merak ediyorsanız son yarım milyon yılda dünyanın ortalama sıcaklığı işte bu şekilde değişti. O kar taneleriyle işaretlenmiş yerler buz çağlarına denk geliyor. Yani atalarımızın dünyaya yayılma serüveninin büyük bir kısmı son büyük buzul çağının sonlarına denk geldi. Ha bir de bu grafik geniş zaman aralıklarını gösterdiği için son 200 yıldır içinde bulunduğumuz krizi düzgün bir şekilde yansıtamıyor. İşin ciddiyetini anlamak isterseniz 2024 yılında dünyanın ortalama sıcaklığı 15.1 derece olarak ölçüldü. Grafikte bunu uygun yere yerleştirir, durumun vahametini anlarsınız. Her neyse, insanların dünyaya yayılma sürecini görselleştirirsek karşımıza işte böyle bir harita çıkıyor. Günümüzden 200-300 bin yıl kadar önce Doğu Afrika'da Homo sapiens evrimleşiyor. O sırada Afrika ve Asya'da yayılmış halde bulunan Homo erectus var. Avrupa ve Orta Doğu'da ise Neandertaller var. 100 bin yıl kadar önce Neandertallerle ilk defa karşılaşmaya başlıyoruz. 60 bin yıl kadar önce onlarla çiftleştiğimize dair ilk kanıtları görmeye başlıyoruz. Ve 40 bin yıl kadar önce ise onların soyları önceden konuştuğumuz nedenlerle tükeniyor. Bir diğer popülasyonumuz günümüzden 70 bin yıl kadar önce bize vahşi hayvanlara karşı koruma sağlayan, balık gibi yiyecekler ve kabuklular gibi takılar veren kıyı şeridini takip ederek bugünkü Hindistan'a ve Çin'e ulaşıyor. O noktadan sonra bazı popülasyonlar kuzeybatıya dönerek Asya'nın ortalarına ulaşıyorlar. Diğerleri kıyı şeridini takip etmeye devam ederek az önce de söylediğim gibi Bering Boğazı üzerinden önce Kuzey Amerika'ya sonra Orta ve Güney Amerika'ya ulaşıyorlar.
Ki bunlar muhtemelen bambaşka bir kıtaya geçtiklerini fark etmediler bile. Bir diğer popülasyonsa güneye dönüp Sunda Adaları üzerinden Avustralya'ya kadar ulaşıyor. Ki ondan 20 bin yıl kadar sonra da Solomon Adalarına, ondan bir 29.300 yıl kadar sonraysa, yani günümüzden sadece 700 yıl kadar önce ise Yeni Zelanda'ya ulaşıyorlar. Peki bu popülasyon bunu nasıl başardı? O adaları ve aralarındaki denizleri nasıl aştılar? Şimdi onu bir netleştirelim. Günümüzden on binlerce yıl önceki bir diğer kritik fark da deniz seviyesi yüksekliğiydi. Ne dedik? Buz çağı nedeniyle dünyanın birçok yeri buzlarla kaplıydı. Mesela günümüzden 21.500 yıl önce dünya işte böyle gözüküyordu. Günümüzde karasal buzların erimesi nasıl ki su seviyelerini yükseltip kıyı şehirlerimizi tehdit ediyor, İşte o zamanlarda da aşırı buzlanma deniz seviyelerini olağanüstü miktarlarda düşürmüştü. Avustralya'ya bir baksanıza, Asya'ya neredeyse direkt olarak bağlı. Dolayısıyla atalarımızın buralara ulaşması bugünküne nazaran çok daha kolaydı. Hem dikkat edin, biz böyle hızlı hızlı anlatıp geçiyoruz ama o haritaya tekrar bir bakın derim. Mesela sırf Orta Doğu'dan Asya'ya ulaşmak 30 bin yıl alıyor. 30 bin yıl. Düşünsenize, biz zamanı İsa'dan başlattığımızda bile tüm yakın tarihimiz anca 2000 yıl ediyor. Medeniyetin başlangıcını Göbekli Tepe'ye koysak taş çatlasa 10-11 bin yıldan söz edebiliyoruz. 30 bin yıl. Dile kolay. İşte atalarımızın Asya'dan Avustralya'ya ulaşması 20 bin yıl, Yeni Zelanda'ya ulaşması ise neredeyse 70 bin yıl aldı. Çünkü atalarımızın alet yapımı konusunda kendilerini geliştirmeleri ve daha dayanıklı sallar inşa ederek daha geniş su birikintilerini aşmayı öğrenmeleri gerekiyordu. Hatta insanlar ilk evrimleştiğimiz yer olan Doğu Afrika'ya en yakın büyük ada olan Madagaskar'a bundan sadece 1500 yıl önce ulaştılar. Öyle düşünün. Anlayacağınız bu haritaya şöyle bir baktığınızda insanların büyük oranda karalarda ve buzlar üzerinde yürüyerek dünyaya yayıldıklarını görebilirsiniz. Aşmaları gereken boğazların uzunluğu en fazla 80 kilometre civarındaydı. Çoğu zaman sadece 8-10 kilometre genişlikteydi. Ki unutmayın, insan zekası ile ilgili videoda da konuştuğumuz gibi bizi fiziksel olarak üstün yapan en önemli niteliğimiz iki ayak üzerinde durabiliyor olmamız. Çünkü bipedalizm dediğimiz bu nitelik uzun mesafeler kat etmek konusunda inanılmaz verimli. O bakımdan dünyaya böylesine yayılabilmiş olmamız aslında hiç de şaşırtıcı sayılmaz. Ha, ama bu kolay bir süreç miydi? Asla. Birçok sefer yok olmanın eşiğine kadar geldik. Mesela tartışmalı da olsa bazı bulgulara göre günümüzden 70 bin yıl kadar önce popülasyonumuz 1000 ila 10 bin birey arasına kadar düştü. 8 milyar insan nerede? 1000 insan nerede? Düşünsenize, günümüzde dandik bir apartman sitesinde bile 1000 kişi rahatlıkla yaşayabiliyor. Ve bu yayılma sırasında inanılmaz miktarda insan kuraklık, açlık, hastalık, sıcaklık, soğuk, nem, Parazitler ve benzeri nedenlerle telef oldular. Ama işte doğanın işleyişi zaten bu. Evrimsel biyolojide boşuna doğa bir savaş alanıdır demiyoruz. Varoluşumuzu biraz daha güvenli bir yaşam alanı bulabilmek için bir sonraki tepeye de ulaşmaya çalışan, bir sonraki bizonu da alaşağı etmeye çalışan, hastalıklara direnen, tüm zorluklara rağmen daha sivri bir mızrak yapıp da yavrularını beslemeye devam eden ve buna rağmen 30-40 yaşında ölüp giden atalarımıza borçluyuz. O ölümlerin ve elenmelerin her biri geride kalanların geride kalmasını sağlayan o dirençli gen varyantlarının gelecek nesillere daha çok aktarılmasını sağladı ve o genler her nesli bir öncekinden biraz daha adaptif, biraz daha ortamına uyumlu hale getirdi. O nedenle günümüzde bazen ırksal farklılıklar denen bir takım yüzeysel farklılıklara sahibiz. İşte deri renklerimiz, göz çekikliğimiz, belli hastalıklara yatkınlığımız gibi özelliklerimiz ta bu yayılış zamanlarında meydana gelen coğrafi izolasyonlardan ve lokal adaptasyonlardan kalma. Ama ne olursa olsun biz bugün o atalarımızdan bir kısmının hayatta kalmayı başarmış olması sayesinde varız. Biraz da o nedenle anlamamız lazım ki şu anki yaşamlarımız tüm gündelik curcunasına ve saçmalıklarına rağmen atalarımızın çektiklerinin yanında her şey dahil ultra lüks bir resort otel tatili gibi. Anlayacağınız fizikte olduğu gibi biyolojide de görelilik çok önemli. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Hamza Zeki sormuş. Çağrı abi, biliyorum bu soru bilimle ilgili değil ama bir ihtimal okuma olasılığına karşın yazmaktan da geri duramayacağım. Öncelikle ben moleküler biyoloji ve genetik bölümünü okumak istiyorum ve böylece akademiye yönelebilirim diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun? Bugünlerde bir öğrenci bilimi nasıl öğrenebilir ve nasıl içine girebilir? Cevap verilmese de tüm bu yapılanlar takdire şayan benim için. Teşekkür ederim. İyi günler demiş. Ben teşekkür ederim Hamza. Bu tabii çok daha subjektif bir soru ama çok sık sorulduğu için cevaplayacağım. Sen böyle sormamışsın ama şunu söyleyerek başlayayım. Bakın arkadaşlar, kimse sizin şartlarınızı bilemez. Dolayısıyla kimse şu bölümü okumalı mıyım, bu bölümde iş bulabilir miyim gibi sorularınıza cevap veremez. Çünkü her bölümün her yıl açılan belli bir pozisyon sayısı var ve o pozisyonlar öyle veya böyle birileri tarafından dolduruluyor, değil mi? İdeal bir dünyada o pozisyonları dolduranlar o işe en çok layık olanlar olurdu elbette ve öyle bir dünyada söylenmesi gereken tek şey şu olurdu. O pozisyonları illaki birileri dolduracak. Dolayısıyla asıl soru şu: o pozisyonu dolduracak olanlardan biri sen olacak mısın yoksa olmayacak mısın? Yani yeterince çalışıyor musun? Kendini diğer adaylardan yeterince ayrıştırabiliyor musun? Gece gündüz demeden çalışıp kendini geliştiriyor musun? Sahana hakim hale gelmeye çalışıyor musun? Mesela okumak istediğin alana giriş ders kitaplarını alıp da hobi olarak bile olsa okumaya başladın mı?
Yoksa sınavları geçeyim de yeter gibi bir kafa yapısında mısın? Hocalara mail atıp da ben laboratuvarınızda gönüllü olarak çalışmak istiyorum diyor musun? Farkı yaratanlar işte normalde bu tür şeyler oluyor. Ama tabii günümüzde mülakattır, araya adam sokmaktır, torpildir, kıyaktır, bilmem nedir derken bu idealist cevabın çok da isabetli olmadığının farkındayım. İşte bu da bizi Hamza'nın sorusuna getiriyor. Bilime nasıl yöneleceksiniz? Kendinizi bilimsel anlamda nasıl geliştireceksiniz? Burada benim verebileceğim en büyük tavsiyem bir an önce o elinizdeki telefonları, tabletleri bırakıp kitaplara dönmeniz olur. Çünkü telefon ve sosyal medya gerçekten müthiş bir zaman tuzağı. 3 saat kitap okuduğunuzda belki işte verimsizliğiyle birlikte 2,5 saatlik, 2 saatlik bilgi ediniyorsanız sosyal medyada aynı 3 saati harcadığınızda 2 dakikalık bile bir öğrenmeye erişemiyorsunuz. Daha fenası öğrendiğinizi zannediyorsunuz ama o bilgiler zihninizde yer etmiyor. Bakın hep söylüyorum, bu bizim videolar için de geçerli. Lütfen bizim videoları da izlemeyi bırakın ve gidin bir kitap okuyun. Ciddiyim. Eğer bilimsel anlamda kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu öyle video izlemekle falan olacak iş değil. Sadece Khan Akademi ile, Udemy ile, Coursera ile olacak iş değil. Önce sizi alana hazırlayacak kitapları okuyacaksınız. Temelinizi öyle atacaksınız. Sonra derslerle, videolarla bunları pekiştireceksiniz. Ve kitap okuma sırası da bence şöyle olmalı. Eğer ki ortaokul, lise çağındaysanız popüler bilim kitaplarıyla başlayın. Bizim Agora Bilim Pazarımızda bir dolu harika popüler bilim kitabı var mesela. Veya gidin bir sahafa, ilginizi çeken popüler bilim kitaplarını alın, okuyun. Ha, hangisi iyidir, hangisi güvenilirdir, nereden bileceğiz diyeceksiniz. Onun için de aşağıya bir link bırakıyorum. Orada okunmasını mutlaka tavsiye ettiğimiz kitapları bulabilirsiniz. O listeden 50 veya 100 kitabı anlayarak okuduktan sonra dediğim gibi ilgilendiğiniz alana giriş ders kitaplarını alacaksınız. İşte biyolojiye giriş, nörobilime giriş, anatomiye giriş, fiziğe giriş gibi. Onları kapaktan kapağa özümseyerek, hatta mümkünse 2 defa okuyacaksınız. Bunu yaparken zaten ister istemez kaynak araştırmayı da öğrenmeye başlamış olacaksınız. Çünkü kitapların seviyesi arttıkça kaynak gösterme, referans verme gibi nitelikleri belirginleşmeye başlayacak. Mesela biraz daha üst seviye bilim kitapları var. Bunlar genelde bir alandaki en kritik akademik makaleleri derleyen, belki birazcık da izah eden kitaplar oluyor. Onlara geçiş yapacaksınız. Zaten bu sıralarda üniversite çağına gelmiş olacaksınız. Orada da dediğim gibi girişken olacaksınız, staj yapacaksınız, hocalara mail atacaksınız. Hoca diye, akademisyen diye ünvanlarından korkmayacaksınız. Saygı sınırlarını aşmadan onlara ilginizi göstereceksiniz. Zaten zamanla göreceksiniz ki bunlar önünüzde bir dolu kapı açacak. O hocalardan birinin gözüne girdiğinizde diyecek ki, aa benim Oxford'da, Harvard'da, Göttingen'de bir öğrencim var. Arayayım da seni yanına öğrenci olarak alsın diyecek. Tabii söylemeye gerek yok ama İngilizceniz çok iyi olacak. Mümkünse Almanca, Rusça, Çince öğreneceksiniz. Ve bu süreçte yolunuza ket koyan bir dolu insan çıkacak.
Anlayamadığınız tonla konu olacak. Hatalar yapacaksınız. Sınavlarınızdan geçemeyeceksiniz. Hatta belki bazı dersleri tekrar tekrar almanız, okulu uzatmanız gerekecek. Ne olacak? Olsun. Bilim asla kolay bir iş değil ama kendinizle baş başa kaldığınızda gerçekten bilime atılmak istediğinizi damarlarınızda hissediyorsanız sizde o azmin ve tutkunun olduğuna veya sonradan gelişeceğine eminim. Acımayın. Evet, son sorumuza geçelim. Yaşar Atalay sormuş. Dışarıdan gözlem yapamadığımız halde Samanyolu galaksimizin şeklini nasıl biliyoruz diye sormuş. Bu gerçekten harika bir soru çünkü çok doğru bir soru. Bakın, Samanyolu galaksisi böyle gözüküyor. Bu fotoğrafın bir ucundan diğerine olan mesafe 105.700 ışık yılı civarında. Yani 1 milyar kere milyar kilometre. Bugüne kadar dünyadan en uzağa gönderebildiğimiz kamera ise Voyager 1 aracındaki kamera. Voyager 1 bugün bile bizden sadece 24 milyar kilometrecik uzakta. Bu kulağa aşırı gibi gelse de astronomik ölçekte bir hiç. Halbuki o az önce gösterdiğim fotoğrafın standart bir geniş açılı lensle öyle boydan boya kadraja girecek şekilde çekilebilmesi için kameranın galaksi merkezinden en az 500 bin ışık yılı, yani yaklaşık 5 milyar kere milyar kilometre uzakta olması gerekirdi. Voyager 1'in şu anda bulunduğu mesafeye 48 yılda ulaşabildiği düşünülecek olursa, hiç bozulmayacağını varsaysak bile böyle bir fotoğrafı çekmek için gitmesi gereken mesafeye ulaşması 10 milyar yıl alırdı. Evrenin yaşı 13.7 milyar, dünyanın yaşı 4.54 milyar. Dolayısıyla Samanyolu galaksisini bu şekilde fotoğraflamış olmamız imkansız. Evet, cevap bu. Böyle bir fotoğraf asla çekilmedi. Samanyolu galaksisini dışarıdan gösteren fotoğrafların hepsi bilgisayarla oluşturulmuş görüntülerden ibaret. Hani her uzay misyonuna CGI diyen kaçıklar var ya, eğer ki onlar bunu Samanyolu galaksisi fotoğrafları için söylüyor olsalardı tamamen haklı olurlardı. O görüntüler CGI. Tabi bu demek değil ki astronomlar bir taraflarından uyduruyorlar. Sonuçta unutmayın, içinde bulunduğumuz galaksiyi dışarıdan fotoğraflayacak teknolojiye sahip olmayabiliriz ama içinde bulunmadığımız Andromeda gibi diğer milyonlarca galaksiyi buradan fotoğraflayabilecek donanıma sahibiz. Hatta ekibimizde bulunan Ögetay gibi astrofizikçiler ve tabii ülkemizin nadide astrofotoğrafçıları kendi arka bahçelerinde kurdukları teleskoplarla bile bu fotoğrafları bizzat çekebiliyorlar. Öyle NASA'ya falan da kalmadık yani. İşte bizim galaksimizin görüntüleri de evrende milyonlarca örneğini gördüğümüz diğer galaksilere dayanarak oluşturuluyor. Ayrıca buradan baktığımızda galaksimizin Tamamını bir tabak gibi göremiyor olabiliriz ama görebildiğimiz kesitlerinden topladığımız verilerde galaksimizin sarmal yapısı ve büyüklüğü konusunda ihtiyacımız olan bütün bilgileri edinmemize yetiyor. Dolayısıyla Samanyolu modellerimiz kusursuz olmasa bile ona inanılmaz derecede yakın. Uzun lafın kısası, Samanyolu galaksisi hariç bütün galaksi fotoğrafları eğer ki böyle süper zoomlu ve net gösterilmemişlerse direkt olarak gözlem yoluyla elde ettiğimiz fotoğraflar. O süper zoomlu ve net olanlarsa her zaman değil ama genellikle bilgisayarda üretilmiş oluyor. Samanyolu galaksimizin görüntüsünü ise içinden topladığımız verilerle diğer galaksilerden öğrendiklerimizi birleştirerek ve tabii ki bilgisayarlarda ultra gerçekçi modellemeler yaparak ama en nihayetinde CGI teknolojisiyle üretiyoruz. İşte böyle. Harika sorularınız için ve tabii ki güzel destekleriniz için gerçekten çok teşekkürler arkadaşlar. İyi ki varsınız. Görebileceğiniz gibi biz bu kanalda aşırı nadir reklam alıyoruz. Öyle her bölümümüzü destekleyen sabit bir sponsorumuz falan yok. Dolayısıyla sizlerin bu videoları izleyerek ve bütçeniz el verdiğince bizi YouTube katıl tuşu veya Kreosus'la desteklemeniz bizim var olmamızın ana yolu. Her metoda ve destek seviyesine tanıdığımız bazı ayrıcalıklar da var. Onları da destek olurken açılan panelde veya aşağıya bıraktığım soru cevap platformu linkimizden öğrenebilirsiniz. Eğer gücünüz maddi desteğe yetmiyorsa ama sorularınız varsa aşağıya bırakın. Elimden geldiğince ve zaman bulabildiğimce cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.